Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Roblox'ta kasaba geldik. Akşama mangal yapacağız, et alacağız, et alacağız. Neyse hemen lafı uzatmadan başlayalım. Aselcim eti aldın mı abicim?
Abi kaç bu insan kesiyor.
İnsan mı kesiyor?
Evet.
Abo! Öf, osurdu bir de. Aba! İğrenç koktu, iğrenç koktu. Duydunuz mu arkadaşlar? Ey! İyi ki bayılmadık. Asel bunun dükkanının içine niye kaçıyoruz abim? Kestiği insanları mı kurtaracağız?
Abi buradan kaçacağım.
Ay, Asel ne oldu sana? Ay, bayıldı galiba. Tamam hemen gel hemen hadi. Geliyor mu Asel?
Sen bekle.
Tamam bekliyorum. Arkadaşlar o zaman hem insan kesiyor hem osuruyor bir de. İş yerinde osurulur mu ya? Zor.
Ama abi.
Zor ediyor böyle. Arkadaşlar bu arada kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen.
10 milyon.
Asel de geldi. Hemen devam edelim.
Bekle.
Efendim gelsene abicim ya. Ay bu kestiği insanların dişleri mi Asel?
Bence de iğrenç.
Dişe benziyor. Ay, başkasının dişine bastım az önce.
Abi.
Ha burada da buz kütleri var abicim.
Bekle bekle.
Tamam ben çıkıyorum, ben çıkıyorum. Ben parkur ustası olduğum için buralara aşağı düşüyordum az kalsın. Parkur ustası olduğum için çok kolay.
Lan.
Lan aşağı mı düştün?
Abim yüzünden.
<laughs> Tamam tamam sıkıntı yok.
Bekle.
Sıkıntı yok. Lan kız! Benim kardeşimi nasıl düşürürsün sen? Sen bir aşağı düştün. What? Buz pateni yaptı bildiğim manyak.
Ona bek. İnanamıyorum abi.
Gene mi düştün?
Hayır.
Sen ta en başa gitmişsin abim. Sen gelirsin ya.
Ya tamam çabuk gelirim tamam.
Tamam tamam. Tamam sen gelirsin tamam. Ona bana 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 buz pateni buz pateni. Aa! Oy etlere değmeden geldim. Canım da et çekmedi değil bu arada.
Abi.
Asel bir şey diyeceğim.
Ben abi.
Biz mangalı nasıl yapacağız arkadaşlar? Başka bir kasaba mı gitmemiz gerek?
Bekle gizli gizli alacağım bekle.
Neyse gizli gizli et çalalım. Dur şimdi bunun deposuna gitmiyoruz mu biz zaten Asel? Ay klimalar buz yapmış. Buz akıtıyor arkadaşlar. Sakın ayaklarınızı buzlara bas.
Abi çaldım abi.
Çaldın mı? Et çaldın mı? Dur ben de çalacağım. Lan burası ne odası? Ay sucuk odası.
Sosis çal.
Sosis değil bu, sucuk. Sosis mi bu?
Evet.
Sucuğa benziyor. Tamam sosis mi çalayım? Kaç tane çalayım ben bundan? Zaten bir tanesi benim kadar Asel. Biz bundan bir tane alsak bir ay boyunca yeriz. Sosis yeriz.
Evet.
Sabah öğle akşam sosis. Sabah öğle akşam sosis. Yani bakın. Sosisli makarna, sosisli kuru fasulye, sosisli tost, sosisli dolma, sosisli sarma,
Abi. Dolma mı?
sosisli nohut, sosisli pilav, sosisli sosis, sosis arası sosis yeriz ya. Her türlü sosis yeriz. Sosis adam oluruz. Ay, sosisten soğudum.
Her şeyi.
Asel, Asel şu etlerden birini çalsak nasıl olur abim?
Çal.
He? Şu büyük olanı.
Çal.
Hele ki şu zamanda etlere bir zam gelmiş.
Maşallah maşallah, etler yenilecek gibi değil. Neyse arkadaşlar, bunları size anlatmayacağım. O yüzden biz burada eğlenmeye geldik değil mi? O yüzden şimdi burada o. Hayır, kasapta zehirli sıvının ne işi var Asel?
Bence de.
İnsanları mı zehirliyor acaba? Bilmiyorum ki ben hesap.
Abi ilk önce onu kaldıracağım.
Bunu mu kaldıracağım?
Evet.
O kalkmıyor sanki.
Sana şimdi değil.
Dey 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 dey.
Abi bir tane de.
Ya değme.
Domuzun ağzına gideceğiz.
Ay bu adam inek kesiyor.
Abi buradan atlayabilirsin.
Ama inek kesiyor doğru. Buradan mı?
Evet.
Buradan.
Tam şu köşeden tam. Ha atla.
Oha!
Bak ben atlayayım mı?
Hayır ben atlayacağım. Hayır. Herkes kendi cihazından oynasın ya. Sen de kendi telefonundan oyna. Bak ama şuna yetişirim biliyor musun?
Abi ben atlarım.
Ama bildiğin hile yaptım ben. Ama hile oldu bu.
Abi oradan gitmeyeceğim ki.
Biliyorum dur, hile yaptım ama canım sıkıldı benim. Gördünüz mü nasıl hile yaptım? Neyse tamam, hile yapalım. He. Hileden kim kaybetmiş? Neyse hadi devam edelim. Arkadaşlar bu arada hile yapmak çok kötü.
Arkamdan geliyor.
Hile yapmayın. Siz hile yapmayın.
Abi.
Efendim abicim. Lan bunun üstünden atlanıyor mu?
Ben gerçekten parkur yapıyordum ya.
Ay yandık. Bunun üstünden nasıl atlıyoruz?
Bir şey diyeceğim.
Evet abicim.
Ondan sonra ışınlanma gücümü yaptım. Hile yaptım yani. Hile.
Oha yanıyoruz. Bundan nasıl atlıyor bu?
Ben atlarım.
Oha Zeynep nasıl atlıyorsun kız? Ben Zeynep. Bir dakika. Bakın şimdi. Hoppa.
Salak.
Atladım vallahi, başardım billahi başardım arkadaşlar. Bu arada benim vücudum niye kare olmuş ya? Ben niye kare oldum? Allah Allah. Geçen gün çok çikolata yedim galiba.
Abi.
Neyse arkadaşlar, bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen.
Abi vallahi ben korktum.
Efendim? Neden korktun ya? Ya ödleksin ha sen de ya. İyice korkak oldun ya. Buradan oraya hop.
Abi oradan oraya atlar mısın? Boyun küçücük.
Atlanmıyormuş. Anam kızın kolu koptu. Bu kız da ölmüş. Neyse. Zeyno Zeyno koş koş koş. Öleceksin öleceksin. Kaç kaçın. Asel buralara atlaya atlaya geçiyoruz da abim. Bu yerdeki sıvı ne sıvısı? Bu adam etin içine de bu sıvıyı koyduysa.
Şey abi şey bak.
Ne abim?
Hani
Zehirli kimyasal mı bunlar?
hayır bak.
Ne?
Herkese öldürüyor, herkese.
Ay ineğin ağzına gireceğiz.
Ver ben gireyim.
Giriyorum.
Gireyim mi?
Girdim.
Bak.
Girdik vallahi. Dur bir dakika. Tamam. Hadi devam et. Yürüt bizi. Hop Asel bizim ineğin midesine götüreyim. Ölüyor. Ay mide sıvısına düşüyorduk ha sen senin yüzünden ya.
Abi ne?
Adam oha inek bidon yemiş.
<laughs>
<laughs> İnek bak inek elma yemiş, bidon yemiş, havuç yemiş.
Bidon. Bidon.
Elma elma bidon.
Bidon.
Yani elma yersin, havuç yersin de lan bidon niye yiyorsun?
Bidon.
Bidon bidon lan, metal o metal. Dişlerinde mi kırılmadı koca inek?
Bu kadar mı açtın ya? Ay manyak ya. Asel burada hangisi lan?
Buradan.
Hangisi? Buradan ne? Buradan mı? Elini göster abim, göster. Buradan. Buradan. Tamam. Şimdi ne taraftan? Şimdi ne taraftan söyle bana. Şimdi buradan mı? Vallahi buradan. Şimdi şuradan bence.
Hayır buradan. Ben seni nereye buradan ya? Niye anlamıyorsun?
Saçlarım gerçekteki ya öyle olmuyor işte.
Abi dümdüz git. Ya gerçekten.
Olmuyor ya, hayır. Hayır öyle bir şey yok. Şimdi bir dakika. Hop bidik hop bidik. Düştük ya.
<laughs>
Neyse sıkıntı yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Babişko hop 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 hop.
Arkadaşlar bakın ben hasta oldum.
Şimdi sen hasta mı oldun? Ne hastası oldun?
Hayır hasta değil demedim.
Ya ne oldun?
Hasta demedim, Süpermen.
Süpermen mi oldun dedi. Ay ineğin midesinden gidiyor. Tamam söyleme abicim o kelimeyi, hoş değil arkadaşlar. Siz sakın bu kelimeyi söylemeyin. Asel'e uymayın. Asel çok pis. Poposundan mı çıktık biz onun?
He? <laughs>
Ey.
Arkadaşlar like atanlar çiçek, like atmayanlar odun.
Wow, like atanlar çiçek, like atmayanlar odun. Ben beğendim. Abone olanlar gül, abone olmayanlar kum.
Bu. Evet.
Diğer videoları izleyenler yakışıklı, izlemeyenler çirkin.
Ay bak izlemeyenler
İzlemeyenler ne?
şey kasapçının hani şeyi vardı ya göbeği. Onu.
O göbeği mi yesinler?
He.
Arkadaşlar diğer videoları izleyen, kanala abone olan, like atan, yorum atan herkes çok yakışıklı.
Aa buldum.
He.
Atmayanlar kasapçının yanına gitsin kessin kafası.
Ey, o kadar da değil abim, biz cani miyiz? Niye öyle şeyler söylüyorsun arkadaşlar? Siz Asel'e boş verin arkadaşlar.
Bekle. Çok güzel bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Siz bizi izlemeye devam edin. Söyle, tamam söyle.
Arkadaşlar eğer çiçeğe like atanlar bizim kalbimiz. Eğer
Wow, çok güzel bir şey söyledi. Duydunuz mu? Like atanlar.
like atmayanlar
Aa, bokun içine düştüm.
bok. <laughs> Like atmayanlar
Like atmayanlar o benim düştüğüm yere düşsün.
bok.
Şşt, söyleme abicim o kelimeyi. Hoş değil arkadaşlar. Buralar bip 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 bip. Şimdi bir dakika bakın. Yolun yarısındayken zıplıyoruz ki düşmeyelim. Bu sefer de çok yürümemiz gerekiyor. Neyse hiç yoktan o şeyin içine düşmedik. Kötü kokulu şeyin içine düşmedik. Siz ne olduğunu biliyorsunuz. Bu domuzları da hiç sevmiyorum ya. Bak tiplere bak, tiplere bak. Kuyruğuna bak. Fiyonk şeklinde kuyruğu var.
İnşallah düşersin.
Allah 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 Allah. Hop. Dobinga. Hayır, domuzla bidonun ne işi var?
Bir dakika arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Domuzlar bidonda mı yesin ya?
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Ne diyorsun?
Arkadaşlar like atanlar bizim kalbimiz. Like atmayanlar odun.
Wow.
<laughs> Like atmayanlar odun.
Arkadaşlar like atanlar Asel'in arkadaşı, abone olanlar benim arkadaşım. Hem like atıp hem abone olanlar, söyleyemedim. Hem like atıp hem abone olanlar oyun doktorumun arkadaşı. Oyun doktorum da kim?
Arkadaşlar. Aynen abi.
Aa! Bir dakika, biz ne kardeşlerdik?
Parkur kardeş.
Parkur kardeşler. Çak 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 çak. Ya, bu oyunun sonuna da geldik tabi, her zamanki gibi. Bizim Roblox Escape'de kurtulamadığımız oyun yok arkadaşlar. Yani siz de diyorsanız ki yok siz şu oyundan kurtulamazsınız, siz yok bu oyundan kurtulamazsınız falan.
Abi yanıma gelir misin? Yanıma.
Arkadaşlar yorumlarda belirtin. Bizim Roblox Escape'de kurtulamayacağımız oyun yok. İşte bu yüzden de bu videonun da sonuna geldik. Çünkü kurtulduk arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.